Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan selamlar. Ee, bugün sizlere Cemilhan'ın Megane'ını çekmek istedim. Akşam sürüş yapacağız sizler için. sıfır yüz değerlerine bakarız.
Olur.
Biraz arabadan bahsederiz.
Olur.
Neyi var neyi yok. Ekranına falan bakarız. Hangi özellikleri var. Kronik sıkıntılar neler. Daha detaylı bir videosunu sonra çekeriz bunun. Ee, şimdilik böyle bir video çekelim dedik sizler için. Şimdi biz sıfır yüzüne falan bakacağız. Eco moddaki sıfır yüzüne bakarız. Ondan sonra Sport moddaki sıfır yüzüne bakarız. Yalnız şunun arka sisini nasıl kapatıyoruz? Bunun arka sisini bir kapatalım.
Abi şöyle kumandadan çevireceğim.
Tamam, full stack gibi o zaman.
Evet.
Bir dakika. Şöyle sisini kapatalım. Şurada bir sıfır yüz yapalım. İki kişiyiz. Bir sıfır yüz deneriz arkadaşlar. İlk sport modda, sport moddan mı basalım diyorsun?
İstersen abi önce normal modda dene.
Normal modda basalım ilk başta. Bu katran daha çok hoşuma gitti bu arada.
O kadar.
E, videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz arkadaşlar bu arada. Aracımız bir üç Megane bir üç T C otuz bin kilometrede, otuz beş bin kilometrede alındığından beri basılıyor.
Evet.
Şu an sport modda mı? Bu mod hangisi?
E, şu an normal modda.
My Sense oluyor değil mi?
Evet normal.
Normal modda bir basalım. Gazı kesiyor, evet, dediğin gibi kesiyormuş gazı. Çok değişik bir ses var ya. Turboda böyle doldurma sesi mi dediğin?
Doldurma.
Baya güzel gidiyor ama. yüz on sekiz, yüz yirmi iki, yüz yirmi altı, yüz yirmi dokuz. Tahminime göre bir şey diyeyim mi sana? B sekizi geçer bu araba. iki bin dizel. B sekizi çok rahat geçer çünkü hiç kesilmiyor araba. Baktığınızda şurada da bir dört T S I Passat var. Şimdi bir de yukarıdan deneriz arkadaşlar. sıfır yüz deneriz. Hatta şu an bir normal moda alsana. Bu kırmızı ekranda olan moda alsana.
Bu abi sport mod. Sport modda geliyor o kadran.
Hmm, devre aralıklarına bir bakalım. Onlar gitsin. Biz şuradan bir gidelim. Mesela yedinci vitese atalım. yedinci viteste yüz kilometre hızlı bin sekiz yüz bin dokuz yüz diyelim. bin dokuz yüzde yüz kilometre hıza ulaşıyor araç.
üç bin devirde yüz altmış yapıyor abi.
Baktığınız zaman
dört binde de iki yüz on yapıyor.
hmm, üç bin devir yüz altmış, dört binde iki yüz on. Passat'tan aynı değerlere sahipmiş aslında.
Hemen hemen.
bir beş T S I Passat'tan aynı değerlere sahip büyük ihtimal. Farı falan da gayet iyiymiş bu arada. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Evet.
Bu bir inceleme videosu değil. Normal sürüş videosu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun inceleme videosu bugün yetişmedi. Araç yoktu. Normalde çekecektik. Sadece sizler için böyle bir bu tarz bir video çekelim. Alınır mı? Kronik sıkıntılar neler? Cemile'nin yaşadıklarını anlatır bize kronik sıkıntı olarak.
Şu an abi e, bin dokuz yüz kilometrede aldım arabayı iki bin yirmi üç Kasım'da.
Tamam.
E, hiçbir sorun sıkıntı yaşamadım Allah'a şükür. Sadece e, devir daim ve termostat sıkıntısı var bildiğim kadarıyla.
Hmm. Hmm.
E, onun harici hiçbir sıkıntısı yok.
Yani devir, bu seksen yüz bin kilometrede motor indirenler devir daim termostat yüzüne indiriyor yani dediğin gibi.
Devir daim, devir daim termostat yüzüne, evet.
Hmm. Az önce MySense'de bastık.
Şimdi Sport'ta.
Sport'ta değil mi şimdi? Arkamda araba yok arkadaşlar.
Sport manuel.
Şurada duralım. Sport manuelde kendisi atıyor değil mi?
Hı hı.
Şeyi kapatmamıza E S P'ye gerek yok.
E S P kapanmıyor zaten.
Hmm. Tamam. Basacağım arkadaşlar şimdi. Şimdi bir basalım. Kesiyor ya. Gaz kesiyor. Kesmese çok güzel olur da. Ama güzel hızlanıyor. Bayağı iyi hızlanıyor ya araba. sıfır yüz sen yaptığın en güzel değer hangisi? Kaç saniye mesela?
sekiz buçuk.
sekiz buçuk saniye sıfır yüzümüz var.
sekiz nokta dört de olabilir.
Dipten çektim şimdi. Köpek çıkabilir. Şöyle sakin sakin gidelim. Rüzgar sesi var. Şu an yüz otuz kilometre hızda var. Yol sesi Fluence'de de yok. Bunda da yok. Bu yol sesi alamadım ben. Hiçbir şekilde.
Bir de yarası aynadan sonra biraz onlar geldi.
Doğru. Yarasa aynadan dolayı da geliyor olabilir. Senin taktığın en dandik bir şey. Aslında araba hiç gereksiz bir şey.
Gereksiz.
Şu an Eco moddayız. Bir yakıt tüketimine falan bakalım. Ekrana nereden bakabiliyoruz? Şuradan değil mi?
Gazlamalı abi.
Full gazlamalı sekiz nokta yedi aslında güzel yakmış. sekiz nokta yedi full gazlamaya göre gayet güzel yakmış. Baktığınız zaman Eco modda. Buradan ayarlarımıza bakabiliyoruz. Burada buradaki özelliklerimize bakalım. Ekran, ses.
Şuradan abi mesela buradan modları değiştiriyorsun.
Hmm.
Şuradan a-, e, aydınlatmayı falan.
Tamam.
MySense'de, e, evet.
Bu senin kullanımına bağlı değil mi MySense?
E, arabanın sesini değiştiriyorsun. Aydınlatmaları değiştiriyorsun.
Hmm.
Göstergeleri, evet, gösterge panelini değiştiriyorum böyle şöyle.
Göstergenin ışığını falan değiştirebiliyorsun. Comfort mod, Eco mod, Sport mod.
Şöyle.
Hmm. Bu aslında bu da güzelmiş de o da çok klasik duruyor.
E, direksiyonu, e, sertleştirip yumuşatabiliyorsun.
Nasıl yani? Şu an
Şu an ortada abi.
hmm. Yo, şu an iyi ya aslında direksiyon.
Hı hı. Eko'da çok hissiz oluyor.
Ama şu an direksiyon yumuşaklığı falan Fluence'e göre nasıl biliyor musun? Direksiyonun yumuşaklığını şöyle söyleyeyim sana. Fluence çok sert. Şu an bu hızlarda çok sert hissettiriyor. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Sert demeyeyim de aslında Fluence yumuşak hissettiriyor ama böyle Broadway direksiyonu gibi hissettiriyor. Yumuşak ama bu biraz daha yola oturmuş gibi hissettiriyor araç. Gayet güzel. Baktığınız zaman direksiyon olarak da güzel. Genişlik olarak güzel araç. Şu an hangi modda? MySense modunda değil mi?
Normal modda.
Normal modda. Buradan H P Newton metre torkuna falan bakabiliyorsunuz. Beygir ne kadar güç verdiğine falan bakabiliyoruz. Şurada az önce bir ufak denedim de viraj konusunda nasıl diye. Virajı falan da güzel ya. Fluence'e göre falan. Frenlerimiz iyi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir de viraj deneyebilirsek şöyle ufak bir viraj deneriz.
Viraj da deneyemeyeceğiz büyük ihtimalle. Girer mi? E S P yaktı bak, elli de E S P yaktı. Ama güzel.
Renault N S P biraz
Renault E S P biraz karışık, karışık aynen dediğin gibi. Renault'da biraz sıkıntılı ya. Ama ara hızlanması falan çok güzel ya. Gerçekten hani abartıldığı kadar iyiymiş ya araba bence.
şu an tam gaz bile değil herhalde.
Şu an tam gazla gitmiyorum aynen. Şu an mesela dip yaptım. Çok bağırıyor dip yaptığımız zaman da. Ve baktığınız zaman gayet güzel hızlanıyor. İşin, işin açığı ben bayağı hoşuma gidiyor bu araba. Bence tek eksiği sunroof arabanın.
Sunroof yok.
Bir cam tavanı falan olsaydı gayet güzel olurdu. Bir düz gidelim şöyle.
Cam tavan opsiyon falan.
Doğru opsiyon ama ama
Opsiyonla bayağı doluyor zaten abi. Elektrikli koltuk, head-up display.
bunda yok değil mi? Head-up display falan yok büyük ihtimal.
Bunda yok abi, sadece yedek lastik var opsiyon.
Hmm, yedek lastik işletme. O kara jant mı geliyor yoksa araç jantı mı geliyor?
Karaca.
Kara jant. Gerçi Renault'da da çok sorgulamamak gerek. Mesela şu an mod ekranını aldı. Sport'a falan alabiliyoruz. Burada düğmesi var bu arada arkadaşlar. Frenin orada düğmesi var. Buradan alabiliyoruz. Biraz sakat gidiyorlar ya burada. Baktığınız zaman içi falan gayet güzel. Buralarda ambiyanslar falan da var. Rengini sen değiştirdin mi az önce?
Ee, abi moda göre değişiyor. Eko'da yeşil yaptım.
Hmm.
Onların
Bir şey diyeyim mi? Ambiyans şurada eksik olmuş ya. Şurada da olsa güzel olurmuş. Şu.
burada talisman da var abi.
Doğru. Talisman da olabilir de. Bunda da olsa aslında güzel olurmuş ya.
Talismanı mesela şurada var, şurada yok.
Hmm. Ha burada da ambiyans var. Ben onu daha yeni fark ettim. Aslında hiç görmediydim onu. Ama baktığınız zaman gayet güzel bir araç. Yani benim hoşuma gitti. Benim Fluence'den sonra alacağım araçlardan birisi hatta. Direksiyonu falan biraz sert. Yani V A G grubuna göre falan sert ama güzel. Güzel bir direksiyonu var. Araç aslında genel olarak güzel yapmışlar ya. Buna park sensörü mü öttü? Önde de gerçi var. Park sensörü ötüyor. Şöyle bir sola döneceğiz arkadaşlar. U atarız. Baktığın zaman ama gayet güzel ya. Araba benim hoşuma gitti. Görüş açıları falan gayet güzel. Passat'taki gibi bana göre biraz uzun ama kısa bir göğsü var. Mesela Ford grubuna göre falan gayet güzel.
Tam tadında böyle.
Böyle tam tadında ekrana ulaşabiliyorsunuz. Burada klimanın tuşları mevcut. Şöyle ışığımızı bir yakalım, göstereyim şöyle şurayı. Burada el frenimiz. Auto hold mu oluyor bu?
Evet, auto.
Tamam. Burada da mod tuşlarımız mevcut. Burada girişlerimiz mevcut. Şöyle bir dönelim. Ama turbonun sesi çok güzel geliyor ya.
Çuf çuf oluyor abi.
Onu camdan dinletebilir miyiz şöyle?
Yok o çıkmıyor da e, çeyrek gaz yaparsan bırak mesela.
Hmm.
Biraz doldur bırak. Bırak.
Hmm, ben yok hissediyorum da videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir sesi var.
Telefonda çıkmaz o.
Acaba sen motor açtığından dolayı mı böyle yoksa yoksa başka bir şeyden mi, ama çok güzel bir ses veriyor.
Olabilir abi.
Gidişi hangi arabaları geçtin bu arabayla?
Hangi arabalara geçtim? bir beş T S I Passat'ı geçtim. bir beş T S I Superb'yi geçti. Ee, bir dört Turbo Astra K'yı geçti.
Tamam.
Ee, tek geçemediği bir beş Leon var kendi segmentinde.
Hmm.
Ee, başka üç bin Amarok geçti. Ee, yüz doksanlık A dört ile B dokuz kasa. Ee, A dörtte iki kişi olursa yüz yetmiş yüz seksene kadar kafa burun yürüyorlar. Ben de iki kişi olursam yüz kırk beşe kadar dayanabiliyorum.
Hmm.
Ondan sonra evet A altıyı falan alıyor normalde yüz yetmiş yedi yüz doksanlık.
Ağırlık fark ediyor yani dediğin gibi. Hmm. Gayet güzel. Aslında şimdi arkadaşlar yorumlara yazmayın dengi değil o araçlar falan diye. Cemilan keyfi olarak deniyor.
Hepsinin videosu var.
Hani burada keyfi olarak ufak bir gazlama yapıyor araçlarla. Hani dostane kapışıyor diyeyim. Araçlar denk olmayabilir ama denemek isteyenden de deniyorsun herhalde.
Sıkıntı yok.
Elbistan'da Cemilan'ı bulabilirsiniz. Denemek istediğim bir araç varsa Elbistanlı kardeşimiz bir beş R S Civic mesela denedin mi hiç?
Ee, denemek istediğim bir beş Civic geçer abi bunu büyük ihtimalle.
Hmm.
Hatta denk geldim, geçti beni F bir kasa.
Şöyle bir Hmm. Ama bu ekranda yalnız şunu söyleyeyim, sport moda çekince araba bir şey oluyor.
Kendine geliyor.
Nasıl diyeyim sana, bir sanki ekstra bir beygir varmış gibi.
Beygir veriyor.
Mesela dip gaz yaptım bir anda. Çok güzel hızlanıyor ya araba. Yani Fluence sattırma sebebi olabilir biliyor musun? Gerçekten Fluence satabilirim şunun hızlanması için. Yakıta gelirsek yani aslan besleyen yemini düşünmez benim tercihim.
Öyle.
elli kilometre
Ama basmazsan da az yakıyor. İki diş var.
basmazsan ne kadar yaz- yakıyor mesela?
Abi e, mesela ben buradan Afşin'den e, Afşin'de ortalamayı sıfırladım. Afşin'den buraya yirmi iki kilometre.
Tamam. Tamam.
Buraya gelene, gelene kadar e, şöyle yüz yüz on gittim. Gaz bayağı dikkat ettim ama beş nokta altı falan yakıyor öyle.
Ozan uzun yolda ba- gayet iyi yakıyormuş ya aslında.
Evet.
Uzun yolda gayet iyiymiş yakıtı.
Hatta bak abi anlık tüketimle e, çeyrek gaz yaparsan anlık tüketim ne kadar az olduğunu görebilirsin.
Hmm. Doğru. Altta anlık tüketimi gösteriyor değil mi? Altta aynen.
O basınca otuzu buluyor da basmayınca da e,
Hmm. Yo, basarsan her araçta oluyor genel olarak.
öyle.
Bu da benzinli, turbo benzinli araçların hepsinde oluyor ama ben çok beğendim ya arabayı. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten Renault plastik falan diyorlar ama gerçekten çok güzel bir araba ya. Güzel bir araba yapmış.
Hani öyle güvensizlik hissi falan yok.
Onu söyleyelim aynen. Güvensizlik falan hiç yok ya. Launch yapamıyorsun değil mi arabada? Bunda launch yapılmıyor.
Launch e, abi çok ufak bir gaz verip yapabiliyorsun. Çok ufak hizmet.
Hmm. O da zaten bir işe yaramaz. Hani öyle çok attırmaz. Ama baktığınız zaman mesela bir hız sabitleyici açalım. Nereden açılıyordu? Şuradan açılıyor diye biliyor.
O hız limitörü abi, ha şu an devrede.
Hı. Açık değil mi? Ha. Mesela altmış seksene bir sabitlesek. Şöyle ayağımdan biraz destekleyeyim, hızlıca çıksın.
seksene sabitlediğimizde ne kadar yakacak? Şöyle bir anlık tüketime bakalım. seksen kilometre hızla ortalama beş buçuk dediğin gibi büyük ihtimal şu an düşüyor ama büyük ihtimal yüksek yakacaktır biraz. dört litre diyelim. Şu an seksen kilometre sabitte, hatta üç nokta dokuz litre yakıyor. Gayet güzel bu arada. üç nokta dokuz gerçekten güzel bir değer. Baktığınız yüzde de dört buçuk falan yakar. En baba yakacağı dört buçuk.
O civar geziyor evet.
Ama güzel ya arabanın hissiyatı, direksiyon. Sadece tek değişmeyen ne biliyor musun? Fluence'de de aynı hissiyat var direksiyonda şey olarak. Derisinde.
Derisinde evet.
Derisi aynı bildiğin yani hiç.
Tek beğenmediğim şu şeyi. Pürüzsüzlüğü böyle.
Hı. O yüzden biraz değişik olmuş arkadaşlar. Bu arabanın inceleme videosu gelecek. Daha detaylı pol sürüş videosunu yapacağım GoPro'mu aldıktan sonra. İnşallah en yakın zamanda yapacağım. Sizler inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere böyle güzel bir video açmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Eğer ki Cemilhan'dan denemek isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram icon megan dört ulaşabilirsiniz.
Evet.
Kanalının aynen yoruma yazarsanız Cemilhan zaten takip eder, sizi bulur.
Ya da yoruma yazsınlar.
Denemek isteyen varsa dostane deneyebilirsiniz. Ben birkaç tane de videosunu atarım. Kapışma videosu varsa böyle drag yarışından birkaç tane varsa atarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. B altı V S B altı mı?
Hadi lan Mehmet.
B altı V S.
Oturdular.
Oğlum biz niye yetişemiyor ama?
Yetişiyor. Biber tüneline gir.
Tüneline girme, yetişiyorsun zaten. Bak. Her türlü geçiyorum bak. Bak.